Başvurmadım, bir merci kalmadı.
Gaziantep'te her gün saatler süren plansız elektrik kesintileri nedeniyle daha önce elektrik dağıtım şirketine pankart asarak tepki gösteren esnaf, bu defada dükkandaki eşyalarını sokağa atarak kesintileri protesto etti.
Sabah akşam böyle sabah akşam elektrik
Şehitkamil ilçesinin Mücahitler Mahallesi sakinlerinin yanı sıra esnaf hemen hemen her gün elektrik kesintileri yaşandığını, uzun süren elektrik kesintilerinin mağduriyetle birlikte zarara neden olduğuna dikkat çekiyor.
Her gün elektrikler kesik. Elektrik gelse voltaj yok. Makinelerin hiçbirisi çalışmıyor. Her gün ben 500-600 lira içerideyim. Aylık 10-15 bin lira ben içerideyim. Benim bu kadar malım mülküm de yok. Koskoca pandemiyi atlattık, krizi atlattık, TEDAŞ'ı geçemiyoruz. TEDAŞ'ı atlatamıyoruz. Pandemiyle başa çıkan esnaf TEDAŞ'la başa çıkamıyor. Pandemide bütün her yer kapalıyken, masa sandalye yasakken, okullar kapalıyken, öğrenci yokken, sokağa çıkma yasağı varken ben bundan daha çok kazanıyorum. Şimdi müşteri var, elektriğimiz yok. Bunlar zaten çöp olacak. Elektrik olmayınca ben bunları satamadım. Zaten çöpe gidecekler. Her gün böyle 500-600 lira mal ben çöpe atıyorum. Cebime girmediği gibi cebimdeki 500-600 lirayı da ben TEDAŞ yüzünden her gün çöpe atıyorum.
Ya günlük elektrik kesilir mi ya? Bir de öğlen vakti tam esnaf iş yapacağız vakit elektrik kesiliyor. Yani bu Allah'tan reva mı yani ne yapacağımızı bilmiyoruz artık yani. Devlet yetkililerine sesleniyoruz artık, yapacak bir şey yok yani, elimizden gelen ne varsa bütün imkanlarımızı sunalım diyoruz. Ona da şey yapmıyorlar. Yani biz böyle baş kaldırmıyoruz, bir şey yapmıyoruz ama neticede yani gözüken köyde kılavuz istemiyor yani.
Bunları biz nasıl satacağız lan elektrik olmazsa?